Bant ile gerdirme yöntemi skolyozda yeni bir tedavi yöntemi ve tedavideki en önemli özellik hareketin korunması, çocuğun büyümesinin devam etmesine izin verilmesi ve bir de minimal invaziv olarak diğer klasik yönteme göre daha az kanamalı, daha küçük ve daha farklı kesi yerleriyle yapılan bir ameliyattır. Buradaki amaç aslında skolyozu omurganın yanlış yöne doğru büyümesi şeklinde tanımlarsak bu büyümeyi, yanlış büyümeyi dizginleyerek omurgayı doğru tarafa doğru çekmektir. Bunu nasıl yapıyoruz? Eğriliği şu şekilde düşünürseniz bir dış bükey tarafı var, bir de iç bükey tarafı var. Dolayısıyla burada dış bükey tarafında yerleştirdiğimiz vidaları bir bant dediğimiz bir ipe benzeyen bir yapıyla birleştirip daha sonra bunu gerdiriyoruz ve gerdirdiğimiz zaman bir düzelme sağlıyoruz. Ama burada hiçbir zaman tam düzelme sağlamıyoruz. Geri kalanını da çocuğun zamanla büyümesine bırakıyoruz. Ve zaman içinde çocuk büyüdükçe bu dış bükey taraf büyümesi yavaşlıyor, iç bükey taraf büyümesi hızlanıyor ve böylelikle de yavaş yavaş zaman içinde eğrilikte tam bir düzelme elde ediyoruz. Bu ameliyatta kullanılan teknik yandan yapılan bir giriş ve aslında kapalı yöntem dediğimiz 6 tane küçük delikten, bunların da boyları 1 cm ile 3 cm arasında değişiyor. Yan taraftan endoskop dediğimiz bir cihazla giriyoruz ve bu cihazla bir video üzerinden içerideki görüntüyü alıp daha sonra da arkadaki 3 tane delikten, öndeki 3 tane delikten görüntülemeyi yaparken arkadaki 3 tane delikten de işlemleri yapıyoruz. Daha sonra bu deliklerden girerek eğrilik boyunca vidaları yerleştiriyoruz ve sonra da vidaların içine bantı yerleştiriyoruz ve bantı gerdirirken, sıkarken bir miktar düzelme elde ediyoruz ve bu düzelme sırasında da tutamaçlarla omurgayı çevirip rotasyonu düzeltiyoruz ve aynı zamanda eğriliği de ittirerek düzeltiyoruz, bantı gerdiriyoruz ve bu şekilde de istediğimiz düzelmeyi elde edebiliyoruz. Bant ile germe yönteminin uygulanması için en önemli şart çocuğun büyüme potansiyelinin olmasıdır. Çünkü asıl olarak çocuk büyüdükçe bantın etkisiyle omurga yeniden şekillenip normal haline gelmektedir.
Bu nedenle de ideal yaş aralığının 10 ila 16 yaş arasında olduğunu düşünüyoruz. Fakat bunun dışında kronolojik yaş dışında bazı parametrelere de bakıyoruz. Bunlar el bileği grafisinden tayin ettiğimiz büyüme potansiyeli, yine çocuğun adet görüp görmemesine göre belirlediğimiz büyüme potansiyeli ve yine kalça grafisinden kullandığımız bazı büyüme kriterleri. Eğer bu kriterler de çocuğun büyüyeceğini gösteriyorsa bu hasta bant için ideal bir hasta olmuş oluyor. Bant ile gerdirme yöntemi genelde omurganın en üst sırt bölgesi hariç her yerinde uygulanabilir. Eğer eğrilik sırttaysa sırta uyguluyoruz. Bazen belde veya sırtla bel arasında olabiliyor. O zaman bu bölgeye uyguluyoruz. Bazen de iki eğrilik olabiliyor. Biri sırtta, biri belde. Her ikisine de bant ile gerdirme yöntemi uygulanabiliyor.
Ekiple birlikte çalışıyoruz. Biz onlara cerrahi sahayı gösterirken onlar da vidalama, gerdirme ve düzeltme işlemini yapıyorlar. Torakoskopik olarak işlem cerrahi sırasında bantla gerdirme yönteminde açtığımız port deliklerinden öncelikle işlem deliklerimizi ve eksplorasyon dediğimiz görüntülemeyi yapacağımız deliklerimizi açıyoruz. Kameramızı ve özel geliştirmiş olan aletlerimizi kullanarak cerrahi işleme hazır bir şekilde temiz, çıplak hale getirerek oraları temiz halde o vidalama işlemi için omurga cerrahlarına teslim ediyoruz.
Bu sağlık konusunun temel alanı birden fazla tıbbi alanı içeriyor. Özellikle büyük damarlara yakın olan bir bölgede çalışılıyor bu işlem sırasında. Bunun neticesinde birden fazla ekibin aynı anda bir sinerji ile çalışması, kompleks ve birden fazla dokuyu içeren organlar ile yapılan ameliyatlarda güvenliği sağlamanın temel yolu. Multidisipliner bir yaklaşımla takım halinde daha düşük bir risk ile ve daha iyi klinik sonuçlar ile yapıyor.
Kapalı bir ameliyat yöntemidir. Sırtta iz olmaz ve izler kol altında kalır. Kanama daha azdır ve kan transfüzyonu gerekmez. İyileşme ve okula dönüş daha hızlıdır. Ameliyat sonrası hareket kısıtlılığı yoktur. Ameliyat sonrasında 3 ay içinde her türlü spora başlanabilir. Çocuk büyümeye, akciğer gelişmeye devam eder, boy uzamaya devam eder. 10 yıldır uygulanan bir yöntemdir. Henüz uzun dönem takip sonuçları yoktur. Bantın kopma riski vardır. Kopma çoğu zaman yeni ameliyat gerektirmez. Nadir de olsa ameliyat sonrası 2-3 ay korse kullanımı gerektirebilir.
İnsanda ilk uygulanması Amerika'da 2007 yılındadır. Bu hastanın sonucu uzun süre beklendi. Daha sonra da Amerika'da Shriners Kliniğinde ilk defa 2011 yılında uygulandı ve 2012 yılından sonra da orada yine hasta serisi, yani arka arkaya hastalarda uygulanmaya başlandı. Biz buradaki arkadaşların sonucunu bir müddet takip ettik. Buna zaten özel bir ilgimiz vardı. Bununla ilgili deneysel çalışmalarımız da vardı. Ve bu sonuçların iyi çalıştığını görünce de Shriners'dan sonra dünyada ilk defa bu uygulamayı biz kendi kliniğimizde burada uyguladık. Bu da 2014 yılıdır. 2014 yılından beri yaklaşık işte 5 artık 6. yıla yaklaşıyoruz. Bu konuda bir tecrübemiz var. Ve tabii ki erken başladığımız için dünyada bu konuda yine en uzun takipleri olan merkezlerden bir tanesi de ve tecrübesi olan merkezlerden bir tanesi de biziz.